Polonya oyun sektörü son 10 yılda kendini bayağı geliştirdi. The Witcher 2-3, Dead Island, Cyberpunk ve Dying Light gibi oyunlar çıktı. Hepsi harika değil ama en azından çıkıyorlar. Bizimkiler de oyunlar çakma deyip duruyor. Neyse, konumuz Dying Light ve korkuyorum. Çünkü beni linç ederken ekmekle dibimi sıyıracaksınız. Çünkü bu oyun bizim ülkemizde çok seviliyor ve sebebini de anlıyorum. Oyun bildiğimiz Left 4 Dead'ın devamı gibi. Aynı zamanda oyunun aksine hikayesi var. Ama bu oyunun göründüğünden çok daha fazla kötü ve rezil durumda olduğu da neyse ya. Neyden bahsediyoruz biz? Karşınızda Dying Light. Hadi başlayalım. Hikayemiz Harran diye bir bölgede geçiyor. Bizim Harran'dan biraz daha farklı. Sadece isim olarak benziyor. Şehirde zombi salgını olduğu için şehir karantinaya alınıyor. Reis diye bir adamdan dosya almak için Harran'a giden bir GRE ajanıyız. Reis'in adamları tarafından dayak yerken silah sıkıyoruz. Bizi kurtaran iki kişiden biri zombilerin eline düşüyor. Bir yandan GRE için çalışıyoruz, bir yandan bizi kurtaranlar için çalışıyoruz. Hikaye kötü klişelerle dolu. Klişe bir hikaye yazıyorsan karakterleri sağlam tutman lazım. Bu oyunda o da yok. Hikayedeki karakterler rezil durumda. Hepsi kötü yazılmış. Tek bir karakter akılda kalıyor. O da Reis. Sebebi dikkatli bakınca kime benziyor anlarsınız. Hala kime benzediğini çıkaramadıysanız şöyle göstereyim ben size. Yani her şey klişe ve iyi yazılmış klişe değil. Oynanış konusuna gelirsek bu kısımda kafa biraz karışacak. Çünkü iyi ve kötü yönler biraz ortalama. Parkur mekanikleri iyi, yani çok güzel. FPS tarafından sınırlanacağımız için parkurda midem bulanacak diye endişeliydim. Ama parkur kısımları güzel oyunu. Güzel olmuş. Oyunun başında yaptığımız parkur ile oyunun sonunda yaptığımız parkur geliştiğimizi kendini belli ediyor. Yani parkur harika. Savaş kısmı ise FPS'e kurban gitmiş. Bir kere FPS olup iyi dövüş mekanikleri olan oyun ben bilmiyorum. Vuruş kısmı ise bayağı iyi. Çabalamışlar en azından. Ama yakın dövüşler rezil durumda. Silahlı savaşlar gerçekçi ile Call of Duty arasında bir denge kurmuşlar. Beğendim. Kötü olan kısımlara geri dönersek boss savaşları diyebiliriz.
En azından boss savaşı var dersiniz ama savaşlar yakın dövüş FPS olduğu için rezil durumda. Envanter topladığımız pompalı tüfekler falan filan kullanamıyoruz. Bu yüzden boss savaşları rezil durumda. Oynayınca anlarsınız. Açık dünya yaşamıyor. Dünya zombi ile dolu olduğu için pek üstüne gitmiyorum. Kısacası bu kısımda çoğunlukla eksi kısımlar biraz fazla kaçmış gene. Teknik kısımlar ve ses konusuna gelelim. Grafikler iyi. 2015 standartları için iyi. Bir kere şunu değinelim. Ben doğal ortamlarda geçen değil de daha çok felaketler ya da savaş temalı filmlerde, oyunlarda şehir ortamını beğeniyorum. Sebebi de şu, ben karakter hikayesi değil de olay hikayesini severim. Seslendirme ve müzikler iyi. Puanlama kısmı ise burada hakkı teşekkür değil. Eğer bu oyunun hakkı teşekkür olsaydı Call of Juarez takdir alırdı. Bu yüzden kanaat notuyla sınıf geçirerek 5 üzerinden 3 alıyor.